Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Bir pazar, güneşli bir pazar Antalya'dan.
Merhaba.
Antalya güneşli bir.
Güneşli, hafif rüzgarlı hava durum raporu veriyoruz.
Şimdi biz pazara gidiyoruz. Hazırlandık.
Evet.
Çardağa ara verdik. Pazar alışverişi yapıp
Döneceğiz. Boya yapacağız.
tamam.
Hadi bakalım. Bize iyi pazarlar.
Herkese mutlu pazarlar.
Hadi geçin bakalım içeri. Gel. Hera, Kobe. Alacağım mı? Hoş geldiniz.
Alacağım.
Hoş bulduk.
Bana biraz da şundan alsana hayatım. Ben onu seviyorum. Pazar alışverişimizi bitirdik. Şöyle güver aldım. Yani kuru soğanın en küçüğünden bahçeye dikip bunlar yeşil soğan olacaklar. Yarım kilo aldım. Kilosu altı liraydı. Merhaba. Şimdi pazardan döndük eve. Pazardan neler aldık? Aslında çok fazla bir şey almadık. Çünkü çok fazla bir ihtiyacımız yoktu. Şöyle kabak aldık. Ee, şunu yırtayım hatta şuradan. Bir dede var. Çok seviyorum onu. Baharatçı dedem o benim. Ondan e, tatlı bir toz biber ve dövülmüş, çekilmiş karabiber aldım. Salkım domates. Ben çok seviyorum böyle salkım olan domatesleri. Salkım domates aldım. Patates aldım. Aldık daha doğrusu. Çekirdekçiden, çiğdemciden, çiğdem ve çekirdek ve şöyle mısır, baharatlı mısır aldık. Ve iki demet roka. Pazar alışverişimiz bu kadar. Bir de pazar yerinde de size gösterdiğim güverden aldık. Bunları da bahçe vlogunda hep beraber dikeceğiz. Bunlar yeşil soğan olacaklar. Onun da dikilişini, yapılışını, sulamasını, kesimini hepsini size bahçe vlogunda göstereceğim. Daha sonra pazardan sonra Her zaman bizim klasiktir. yüz bir, bim, Migros'a uğrarız. Oradan da bir şeyler aldım. Şimdi onları göstereceğim. Gelelim A yüz bir, gelelim A yüz bir ve Migros alışverişine. A yüz birden başlayalım. Oy. Evet. A yüz birden fişini de alayım size fiyatlarını söylemek için fişini kaldırdım. Şöyle iki tane, e, metal raf aldım. Hatta bunun ismi raf altı sepeti diye geçiyor. Şöyle. Şöyle. Bunu bu şekilde şuralarından raflara veya böyle bu şekil bu şekil takabiliyorsunuz. Bunun fiyatı, raf altı sepetin fiyatı yedi doksan beş tanesi. Ölçüleri de kırk, yirmi altı, on dört. Beyaz renk, yeşil ve kırmızısı da vardı. Ben beyaz renk aldım. Yine yüz birden şöyle, e, karma kek kalıplarından bunu beğendim. İşte dilimler var gibi. Bunu aldım. Bunda da bir kek veya ekmek bilmiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. O da Kolay Yemek Yemek kanalımda yayında olur yaptığım zaman. Şöyle bu kalıbın da fiyatı dokuz doksan beş. Ve benim çok sevdiğim, ee, zeytinlik selesiyle beraber şöyle içinde selesi var. Bunun içine zeytini, şuraya da suyunu koyuyoruz. Yiyeceğimiz zaman şöyle suyunu süzdürüp alıp tekrar suyun içinde dolapta çok pratik ve kullanışlı bir şekilde saklayabiliyoruz. Hobby Life'ın. Bunun da fiyatı üç lira doksan beş kuruş. Daha sonra yüz birden <laughs> tavuk aldım. Piliç ızgara tava. Ee, neden aldım? Piliç ızgara tavayı kemiksiz olduğu için aldım. Tekrar gyoza yapacağım. Ve taze pişmiş gyozanın, e, pişimini bir canlı yayında veya pişirdikten sonra yükleyip göstermek istiyorum. Çünkü Kolay Yemek Yemek kanalındaki gyoza do-, derin dondurucudan çıkmış, dondurulmuş gyoza. Bu sebeple, yani Çin mantısı, bu sebeple, e, bazı yorumlar geldi. E, gyoza böyle olmaz vesaire ama dondurucudan çıkanı öyle oluyor maalesef. O yüzden taze taze de pişirip size, e, taze pişmiş <laughs> gyozayı da çok göstermek istiyorum, Çin mantısını.
Bu sebeple bunu da aldım. Hafta içi gyoza yapacağım. Torku'nun e, dana kuşbaşı etini denemek için aldım. Ve eşim çok seviyor. Biliyorsunuz benim eşim Trabzonlu ve Akçaabat köftesine bayılıyor. Ee, birçok kasaptan, oradan, buradan, şuradan <laughs> e, çeşitli Akçaabat köfteleri aldık. Fakat eşim en çok bu yüz birlerde satılan şu kutu içerisindeki dondurulmuş köfteleri çok seviyor. Onun için de bir paket Akçaabat köftesi aldım. Yine burada tavuklar var. Biraz fazla aldım tavuk. Şunlar dolaba. Ve yine yüz birden devam ediyoruz. <laughs> Bunu Milka'yı görünce üçlü bonibon aldım. Ee, bunun fiyatını söylememe gerek var mı bilmiyorum. iki lira kırk beş kuruş. Bebeto'nun bu, e, yumuşak şeker, belki üzerindekiler ekşimsi bir tattır diye aldım ama zannediyorum değil. Olsun, şurada bizim sehpanın üzerinde bir tane şekerliğimiz var. Oraya koyarım. Gelen misafirlerimiz afiyetle yer. Bu Bebeto'da bir lira. Kağıt bardak aldım. Biliyorsunuz bizim evimiz bahçeli. Hemen kahve makinesinden kahveyi yapıp kağıt bardakta götürüp içip, e, çöpe atmayı seviyoruz. Bu sebeple de, e, hem de böyle yola çıkarken hemen bu bardağa koyup içmeyi seviyorum. Maglarım var ama ben mag-, maga, e, su veya kola, ne bileyim, e, soğuk içecek koymayı seviyorum. E, soğuk kahve yaptığım zaman mesela sıcak kahveyi böyle illaki bardaktan seviyorum. E, karton bardak ellili, e, iki lira doksan beş kuruş. Şöyle insanın evi gibisi yok magnetini gördüm. Çok beğendim. Bunu aldım. Ee, bunun da fiyatı bir lira doksan beş kuruş. Çok tatlı. Gerçekten insanın evi gibisi yok. Araba için açacak aldım. Evde de var. Magnetli olsun. Torpido gözüne koymak için aldım. beş lira doksan beş kuruş. Ve son olarak yüz birden <laughs> yine Metaltex'in raflarından aldım. Bunu şurada çay bardaklarımın olduğu bölmede kullanmak istiyorum ve deneyeceğim aslında. Tencerelerimin, küçük çorba tencerelerinin olduğu raflarda kullanmak istiyorum. Deneyeceğim. Eğer bundan memnun kalırsam, ee, birkaç tane daha almayı düşünüyorum. Bunun da fiyatı dokuz doksan beş. Evet. Şimdi yüz bir alışverişimiz de bu kadar. Sıra geldi Migros alışverişine. Arkadaşlar Migros'ta indirim var. yüzde elli, e, cilt bakım ürünlerinde, bilginiz olsun.
Koşun koşun gidin yani. Gerçekten çok, e, güzel indirimler var. Migros'un da fişini atmadım. Onu da bayağı uzun. Yarısı da reklam. <laughs> Migros'tan ben hep, e, ıspanağımı şöyle yıkanmış, ayıklanmış, temizlenmiş olarak Migros'tan alıyorum. Çünkü pazardan aldığım zaman, e, hiçbir şekilde onun tam olarak çamurunu, kumunu arıtamıyorum. Yıka, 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 yıka. Yine de içimde şüphe kalıyor. Acaba kum kaldı mı diye. Bu şüphelerden kurtulmak için her zaman için Migros'tan böyle bir paket ıspanak alıyorum. Bunu derin dondurucuya da atabiliyorum. Gayet de bereketli. Ne kadarmış bu? Hiç de bilmiyorum bak. yedi yüz gram. Ispanak, ee, ne kadar? He. yedi yüz gram beş lira kırk beş kuruş. Ama gerçekten çok bereketli. Havucumu da Migros'tan alıyorum. Pazardan almıyorum. Çünkü ne zaman pazardan alsam benim şansıma ikinci gün küfleniyor veya su topluyor veya kuruyor havuçlarım. Ee, ama Migros'tan aldığım zaman çok uzun süre dayanıyor. Bence taze olduğu içindir diye düşünüyorum. Bence taze olduğu için ve ayıklanmış olduğu için herhalde. Ve Migros'tan mandalina aldım. Ben, e, şimdi pazardakiler küçük küçük kırmentin diye bir şey. Ben böyle büyük mandalinleri seviyorum. Zaten beş altı tane mandalina aldım. Ve geldik cilt bakım ürünlerine. E, eşim şöyle bir tape şey, e, bant almış. İzole bant. E, sekiz lira doksan kuruş. Çok amaçlı, suya dayanıklı, elle yırtılabilir, tüm hava koşullarına dayanıklı bir bant. Ben, e, Biodermi'nin, e, leke ve kırışıklık karşıtı kremini aldım. Denemek is-, istiyorum bunu. E, elli üç lira elli kuruştan yüzde elli indirimle yirmi altı lira yirmi beş kuruşa düştü bu krem. Ayrıca Clean and Clear'ın derinlemesine temizleyici losyon hassas ciltler için olanından aldım. Çünkü benim cildim çok hassas, hemen alerji oluyor. Bunun da fiyatı dokuz doksandan yüzde elli indirimde dört lira doksan beş kuruş. Şu hiç daha önce almamıştım. Ee, Neutrogena'nın pembe greyfurt, pembe renk, e, yüz, günlük yüz temizleme peelingi. E, taze ve tazelenmiş falan filan. E, hoşuma gitti. Sabah akşam uygulanabiliyor yüze. Bunu da denemek için aldım. Günlük peeling on altı lira elli kuruştan yüzde elli indirimle sekiz lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Tüh.
Ve son olarak eşim bunu kendine almış. Aks'ın e, duş jeli, deodorant, vücut spreyi ve parfümü yüz milimlik. Şey, e, vücut spreyi yani deodorant yüz elli milim, duş jeli iki yüz elli milim. Bu da böyle set olarak kırk sekiz lira doksan kuruştan yirmi dört lira kırk beş kuruşa düşmüş. Bizim alışverişlerimiz bu kadar. Şunlar sürpriz oldu bana. Orada görünce almak istedim. Bu kadarcık. Başka bir şey almadık. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.